Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de önce Nasus sonra da Cho'Gath oynuyoruz. Zaten iki hero da çok güçlü. Tank kasarak da AP veya AD kasarak da çok güçlü olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey rakiplerinizin hata yapmasını beklemek. Takım arkadaşlarınızın açığını kapatabilmek. Bu videoda zaten bunları bol bol göstermiş olacağız. İnsanların hatalarını nasıl değerlendirdiğimizi. Sizler de böyle yaparak kolayca lig atlayabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de Nasus oynuyoruz. Nasus çok güçlü. Bunu sizlere göstermek için girdim. Bakalım nasıl olacak. Yapmamız gereken şey early'miz güçsüz olduğu için scale olmak için Q kasacağız. Buna göre oyun oynayacağız. Oyun içinde zaten her şeyi göstermiş olacağım. İyi seyirler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu arada Aphelios göt vermezse piçim, öyle bir infom var, bilgin olsun. Aphelios büyük ihtimal yine oynamayı bilmeyen Aphelios'lardan birisi.
Şimdi, şimdi verdi zaten, daha bismillah verdi zaten.
Yok, şu an o daha iyi durumda da.
Eyvah, benim tam zamanda yemeğim geldi.
Böyle kardeş kardeş hemen burada Q'larımızı kasacağız. Bize vurmazsa biz de vurmuyoruz. Manayı boşa harcamıyoruz.
Ne haber Aphelios? Bir tane daha vurayım lan. Aa, niye saymadı?
Salak lan bu.
Bunun da sonu gelecek.
<laughs> Ya sen bayağı delisin ya. Biz seninle çok eğleneceğiz burada, belli oldu.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Bedava sıçrasını aldık. Base atmazsa kestik onu ya. Sen ne yapıyorsun?
Hayat bir döngünün parçası.
Ben giderim balkon balkon.
Sen nasıl satacağım?
Seninki ise sona erdi.
Sen nasıl, ne yapıyor oğlum bu, deli mi bu amına koyayım? Aslında 900 altın oldu. Pırıltı için base atılabilir ama şu anda manam yeterli. Q kasmaya devam edeceğim. Pasli mi kastırmaya çalışıyor beni?
Bir rakip katledildi.
Ne yapıyor? Fit diyor mu? Reportlasam mı? Ne yapsam ama?
Takımından biri katledildi.
İnanmak bazı ruhların kaderinde var.
Habaset başlayalım bu el ya.
Bence anlık hasar kas. Bahsetme oğlum.
Habaset.
Anlık hasar kas bence. Az siktir lan.
Ölüm getiriyorum.
Aa.
Bir rakip katledildi.
Az siktir ya.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere. Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Ey boşa harcarsan kanka. Oo, seninle işimiz var. Ya sen ne yapıyorsun oğlum?
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Deli mi bu? Ne yapıyor anlamadım ki. Pasli mi yapıyor?
Şey olmuş ya.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Ya video izleyip bilmiyor ya Hero'yu şimdi. Ne yapabileceğini bilmediği için normal de ya bu kadar da bilmiyorsan niye alıyorsun amına koyayım? İnsan bir kere oynar amına koyayım.
İşte nihayet gidiyorum. Ölüm onları bekliyor.
Anasının nikahından vur ya, öyle olmaz. O çok yakın o.
Takımından biri katledildi.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır. Yok ol.
İşte Nasus bu kadar güçlü bir hero ya. Bir kere geri düştünüz daha toparlayamazsınız abi ya.
Hayat bir döngünün parçası.
Büyük ihtimal AFK bırakırız biz bu
Seninki ise sona
Rakip seriye
çocuğu.
erdi.
bağladı.
Rakip seriye bağladığına göre
Nereye bağlı Nautilus.
Twitch'inde az kili yok ki zaten kanka.
Yani o öyleyse onu düşün abi, yani onun için söyledim ben.
Twitch çok güçlü. Bizim botta çok götten verdiler ama sıkıntı yok. Nasus oynuyoruz yani bir W'ye bakar her şey.
AFK var ya.
Olsun. Olsun abi, bir kişi eksik falan fark etmez. Nasus oynuyorum ben ya. Kazanacağız diyorum oğlum. İnan bana amına koyayım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çağların içinden.
Şimdi bot kuleyi alacağım. Gelen olursa bir de geleni keseriz. Tamam işte buradan da item'ı bitirme yolunda gitmiş oluruz. Güzel para kasarız.
Rakip seriye bağladı.
Gitmeye korktuğu yer.
Bak bak paraya bak.
Bak, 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 bak. Aynasıdır.
Bu kadar abi, bu kadar. Arkamda duracaksın, vuracaksın. Sadece bu. Botu iteceğim şimdi. Tier 2'yi alacağım. Ondan sonra base atacağız. Hadi bakalım.
Takımından biri katledildi.
Ölme lan. Sen bari ölme. Sen bari destekçi ol la. Hayatta kal la.
Lan nasıl ölmeyeyim? 3 kişi 3 kişi birden sıkıştı.
Hayatta kal.
Nasıl şey yapayım? Lan nasıl hayatta kalayım oradan ışınlanayım mı?
Görmediğin yere gitme ki. Bak, görmediğin yere gitme ki hayatta kal. Totem niyetine şey at.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Asırlar boyunca bekledim.
Ejder var. Ejderi almamız lazım arkadaşlar. Herkesin buraya gelmesi lazım. Alev ejderi güzel.
Ölüm onları bekliyor.
Gelecek misiniz? Nautilus'a vurma. Şuna vur, şuna şuna şuna.
Gelemiyorum ki oraya.
Ananızı sikerim ben. Ejder. Ejder gitme lan, nereye gidiyorsun kanka? Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Rakip ikiledi.
Deli misiniz oğlum siz? Ya adamın ultisinin içinde adama vuruyorsunuz.
Yakında geçmişin kalmayacak.
İnanılmaz ya.
Belki de Şurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Herkes sana geliyor galiba. Herkes yukarı geliyor. Talon da geliyor galiba. Gelmiyormuş. Buradaymış.
Bir rakibi katledildi. Takımından biri katledildi.
Ha!
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Hadi. Ben niye girdiysem.
Bu ne kanka? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Amına koyayım. Bu ne amına koyayım ya? Bu ulti ne kanka? Bu ulti ne? Ne kadar daha büyüyecek bu ya?
Ayıp.
Aha. La gelsenize, gelin gelin. Gelin lan vurun.
Nasıl gelelim ki?
Vursana. Oğlum yürüsenize amına koyayım. Bir tek bu adam var. Kestim adamı. Yürüyemez bu. Aha mantara bastı, koş.
Ben geleceğim ölürüm.
Sen gelme tamam mı daha?
Öldüm zaten ben.
Geldim ben sana, bana doğru gel. Oraya gitme.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Heh. Tamam.
Yeni koyuna girerim ama.
Çağlar bir nefeste.
Salak.
Oğlum bu nasıl bir kill oldu lan? <laughs>
Oğlum bu ne lan amına?
Asitler yağıyor üzerime.
Hadi bir tane vurabileyim ya. Vuramadık ya amına.
Arkadaşlar çok zor bir maç olsa da kazanmayı bildik. Sur geldi. Şimdi sıradaki videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler tekrar. Evet arkadaşlar, ikinci karakterimiz de Cho'Gath. Cho'Gath keskin sağanakla çok güçlü. Tank kassanız da güçlü. AP kassanız da güçlü. Bir önceki Nasus'u gördünüz zaten, tank olsa da ne kadar güçlü. Cho'Gath de aynı o şekilde tankı da güçlü, AP'si de güçlü. Herkese iyi seyirler. Tekrar hatırlatıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.
Kapat kız. Aynen kanka, aynen o seni kurtarır.
Görüyorsunuz zaten hiçbir şey yapmıyorum. Keskin sağanak geldiği zaman E ile beraber vuruyorum. Manam olduğu sürece de Q ile onu minyon almasını bloklamaya çalışıyorum. Şu anlık başka bir şey yok. Ah lan!
Gidem de item alam.
Rengar geri gitmese burada ikisini de alırdık. Salak ya. Gerçekten.
Sana doğru geliyorum abi ama siz galiba kesiyorsunuz orayı. Ama yine de geleyim.
Aa!
Aa, Malphite benim karşıma geldi. Niye?
Sıkıntı yok. Ne oldu? Amını siktiğim he? Öyle kolay mıymış karşımda oynamak?
Ben de Malphite'e gösterdim.
Bir rakibi katletti.
Yarı can kaldı.
Ben kestim ya. La minyona bak, buradan buraya gitti. Benim minyonların arkasına gidiyor. Niye gidiyorsun amına koyayım? Çok iyi. Resetimizi alıp gelelim hemen.
Takımından biri katledildi.
W'yu yemedi. Tüm şurikenleri yedik. Burası bize yazar ya.
Bir rakibi katlettin.
Git şimdi. Bedelini ödeyeceksin kanka. Az önce kestin. Bedelini ödeyeceksin.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Aman vermiyor. 2'de 2. Buraya kadar.
Aa, her şeyimi attım olmadı.
Takımından biri katledildi.
Kurtulamadım.
Q'yu harcadığına göre bizim Q'muzu yiyebilir.
Ayakkabıyı mı bitirsem ya?
Sonraki sefere de ölecek artık arkadaşın, yapacak bir şey kalmadı.
Bitirelim ayakkabıyı. Aa, ben cam biçene gitmedim. İptal. Can biçen. İptal. İptal. İptal.
Salak oğlum bu. <laughs> Bedava kill.
Söylemiştik. Farklı bir şey olmadı. Öleceğini zaten hepimiz biliyorduk.
Ultim var ya.
Deli amına koyayım oğlum, bu benim ultimi falan da bilmiyor herhalde.
Kaç geri kaç. Oraya orası kalabalıklaşmış.
Bu kanka bu nereye gidiyor benim ulti? Benim ulti nereye gidiyor? Oğlum hiçbir şey yok. Bir tek bu var. Kalkanını aldım zaten. Vermedim.
Yok size göz kanka. Alameti boş ver amına. Parasını aldın yeter de.
Abi ben gittim ama öldüm mü ölmedim. Nice. Benim
Gidin ha. Ne oldu amına koyayım?
acilen Dominik çıkmam lazım. Çok acil. Malphite galiba zırh kasmış.
Tier 2'yi bir şuradan bir alalım. Paramızı bir alalım.
Niye amına? Ölmeyin lan, ölme.
Bir rakip katledildi.
Zırh delme diyor, kritik diyor. Bunu siktir et.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Geliyorum oraya doğru. Oraya doğru geliyorum.
Ben yokum ki orada. Öldü o enayi ya. Mal. Mal.
Nice.
Abi senin arkanda.
Oğlum bana gelemez zaten.
Takımından biri katledildi.
Gel gel gel, geri gel, geri gel.
Takımından biri katledildi.
Aa! Gerçekten kanser olacağım ya. Ham yap onu.
Ah lan! Bir düz vuruş daha lan E için. Bir düz vuruş daha. Ham nam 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 nam. Aman kodumun robotu.
Ultime 20 saniye var.
Hadi.
Aa! <laughs> MF piçiymiş. Ben bakmadım ki hiç. Kamera kaydı sağa. Malphite'e odaklandım.
Orayı bırakmayalım hadi.
E kanka. Bu ipne kaçıyor duvardan işte ya.
Sıkıntı yok. Bizim iş. Aha gel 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 kestik. Kaçtı ama. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geri dön. Var mı?
Var var. Tahsildaroğlu benim peynirim. BC'den bir intihar. MF kill geldi.
Ejderi biz aldık. Tamam güzel.
Burası daha güzel oynanamazdı ya. Herkes iyi oynadı. Yeterli yani.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İnhibitörü de açarsak tamam, Word burası güzel olmuş olacak da bakalım gelen olacak.
Ben ya. Ben onları burada tuttum en azından. Vallahi delireceğim.
Katledildi.
Ölme.
Takımından biri katledildi.
Yediniz onları siz.
Takımından biri katledildi.
Ultiyi yanlış kişiye attım ya.
Bir rakip katledildi. Kendini aştı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Taktan yürüyemiyor.
Taşşaktan yürüyemiyor harbi amına. Gel la, şurada kule yok. Şuradaki inhibitörü açalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Amına kodum ya. Bak yakalarsam ısırırım o götünü ha.
Ya oynuyorsunuz ya.
Benim şaka yapıyorum sanıyor.
Ya 2028 ama. Orospu bırak. 13.000'de çıktın, rahat mısın?
Oo!
Bu gece rahat uyursun artık.
Vallahi mışıl mışıl uyuyacağım galiba.
Orospu seni.
Buraya kadar.
Bitti galiba ya.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda böyleydi.